Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Education'da nasıl çok oyunculu bir dünya oluşturabileceğinizi ve bu dünyaya arkadaşlarınızı nasıl dahil edebileceğinizi öğreniyor olacağız. Hazırlayacağınız sunucu ile işbirlikli çalışmalar yaparak arkadaşlarınızla birlikte yeni yapılar, yeni dünyalar inşa edebilir, farklı fikirleriyle dünyanın yaratıcılığını üst noktalara çıkartabilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Sunucu kurmak bir oyun kurmak gibidir. Oyunu bir kişi kurar ve diğerleri dahil olur. Minecraft Education'da sunucu kurmayı bir oyun kurmaya benzetebiliriz. Dünyayı bir kişi kurup ayarları tamamlar. Katılımcılar ise bu dünyaya bağlanarak dünyayı şekillendirirler. Biz burada dünya da kurabilir, katılımcı da olabiliriz. Bu videomuzda her iki durumu da öğreniyor olacağız. Öncelikle sunucu kurmakla işe başlayalım. Sunucu oluşturabilmeniz için bir dünyaya ihtiyacınız olacaktır. Bu ister üzerinde çalışma yaptığınız bir dünya, isterseniz de yeni açılmış bir dünya olabilir. Ben çalışmamıza yeni bir dünya açarak ilerlemek istiyorum. Oyunun giriş menüsünden yeni oluştur butonuna tıklıyorum. Dünya adını MinecraftEduTR, oyun modunu yaratıcı mod, zorluk seviyesini çok kolay seçerek oyun ayarlarımı tamamlıyorum. Sunucu butonuna tıklayıp oyunumu başlatıyorum. Dünyamız açıldıktan sonra E S C tuşuna bastığımızda sol menü açılacaktır. Menü açıldığında sunucu sekmesinin açıldığını göreceksiniz. Burada dört haneli katılım kodunu gördüğünüzde oyunumuz katılımcılar için hazır hale gelmiş olacaktır. Yeni bir dünya ile sunucu oluşturabilmeyi başarıyla tamamladık. Şimdi de herhangi bir dünyanızda nasıl sunucu oluşturabileceğinize bir bakalım. Bunun için öncelikle dünyamıza giriş yapalım. Dünyamız açıldıktan sonra E S C tuşuna basarak ikinci sekmeye geçiş yapalım. Bu sekme sunucu sekmesidir. Burada sunucuyu başlat butonuna tıkladığımızda dünyamızda bir sunucu oluşturulacaktır. Burada dört haneli katılım kodunu gördüğünüzde oyunumuz katılımcılar için hazır hale gelmiş olacaktır. Oyun kurucular için sunucu oluşturma bu şekildedir. Peki sunucu açılmış dünyalara nasıl bağlanabiliriz? Bunun için oyunun ana menüsüne geçiş yapalım. Burada dünyaya katıl butonunu göreceksiniz. Bu butona tıkladığımızda karşımıza dört haneli şifre isteyen bir pencere gelecektir. Hangi dünyaya bağlanmak istiyorsanız o dünyanın sunucu kodunu buraya yazmamız gerekmektedir. Ben katılım kodunu yazıyorum. Kısa bir arama sonrası katılmak istediğim dünyanın kimin kurduğu bilgisini içeren pencere açılıyor. Katılacağım dünya bilgileri doğru ise katıl butonuyla dünyaya katılabilirsiniz. Dünyaya katılabilmek için üç önemli bilgiyi unutmamalısınız. Bir dünyaya katılmak istediğinizde ancak sunucuyu kuran kişinin paylaşacağı katılım koduyla dünyasına bağlanabilirsiniz.
Her bir katılımcı ancak kendi hesap ağındaki kişilerin dünyalarına bağlanabilmektedir. Her dünyaya en fazla otuz kişi bağlanabilmektedir. Oyuna katıldıktan sonra E S C tuşuna bastığınızda açılan sol menüde oyunda hangi katılımcıların olduğunu görebilirsiniz. Katılımcılar geldikçe menü içerisinde isimler alt alta sıralanıyor olacaktır. Oyun kurucular bu isimlerin yanında yer alan yıldızlara tıklayıp her bir katılımcının oyun içerisindeki izin düzeyini değiştirebilirler. Operatör tam yetkiye sahiptir. Üye oyunda blok inşa edip kırabilir, genel izinlere sahiptir. Ziyaretçi ise oyunda blok inşa edip kıramaz. Sadece yapılanları izleyecektir. Dünyanızda sunucuyu durdurmak istediğinizde ise sunucu sekmesi içerisinde yer alan sunucuyu durdur butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Aynı anda tüm katılımcıların dünyadan ayrıldığını göreceksiniz. Bu sayede dünyanıza oyuncu katılımını da durdurmuş olacaksınız. Böylelikle çok oyunculu bir dünya için sunucu kurma ve dünyaya katılabilmenin nasıl olduğunu öğrenmiş olduk. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip etmeyi unutmayın.